Prost.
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 Post.
Prost.
Prost.
Pastırmalı börek bir harika, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sıtkıcığım sen nasıl buldun canımın içi?
Harika da abi. Ben yiyemiyorum ki dilimin acısından.
Ne şanssızlık.
Baba.
Yiyemiyorsan kalsın gözüm. Koyarız senin hakkını bir tabağa, sonra yersin.
Olabilir, olabilir.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Birayla yuvarlanmaya çalış Sıtkıcığım, bak böyle.
Ne güzel yutuyorsun sen de börekleri amcacığım. Lop lop 3 tane peş peşe.
Ah Halis, ne ayıp yavrum.
3 değil delikanlı, 2 ama bu üçüncü olacak.
Dördüncü amcacığım.
Halt! Lokmasını mı sayıyorsun misafirin Dumkov? Ye gözüm ye. Severim ben böyle iştahlı insanları. Ye. Prozit.
Post.
Prost. İnsan böyle köpüklü köpüklü biraları içince öyle güzel oluyor ki Cenap amca.
Olur canımın içi, kalp atışları hızlanır, kafalar buğulanır. Sıtkı sen ne diyorsun?
Buğulanır Cenap abi.
Yavaş ye, dilin daha fazla şişmesin aman.
Ben bira içince aklıma hep kızlar geliyor Cenap amca. Sarışın, pembe.
Kızlar, sen çapkın.
Halt! Başladın mı sen yine sapık sapık konuşmalara Dumkov?
Nein Davut, misafirlerin yanında. <laughs> Bunlardan hiç almadınız efendim.
İzninizle biz onlardan almayalım hanımefendi. Sanırım Halil Gıda Pazarı'ndan.
Aa, evet, nasıl bildiniz?
Her gün ondan yiyoruz efendim.
Ah, <laughs>
Hele sizin bu güzel yemekleriniz dururken.
natürlich. <laughs>
Yandan çarklı Halil amcanın çok güzel karısı var ama rahim ameliyatı oldu.
Sus! Rezil!
Halis, yavrum sırası mı şimdi?
Sizin o markete biraz borcunuz varmış gözüm.
Var biraz canımın içi ama aslında borç sayılmaz. İhmal, yarın ödeyeceğiz. Görürseniz söyleyin, öpüyorum yanaklarından.
Baş üstüne.
Ben de öpüyorum babacığım, söyle Sultan teyzemin yanaklarından. Ha, Dilek geldi.
Dilek kim canımın içi?
Mahalleden arkadaşı. Konfeksiyonda tezgahtar.
Halkımızla iç içeyiz ibrikçi.
Hoş geldin Dilek.
Tezgahtar kızlar, Almancı dostlarımız.
Hoş bulduk tertip.
Güzel abi. Ama karnımızın aç olduğunu anladılar galiba.
Anladılar canım içi. Fazla yeme, daha fırında kızartma var.
Nerede kaldın?
Geç mi kaldım?
Yok canım, şimdi başladık, gel.
Bu sizin.
Ah canım, çok teşekkür ederim.
Ah canım, öpeyim. Öyle güzel yemekler var ki.
Halt! Rahat bırak kızı. Buyur Dilek. Bak tanıştırayım seni değerli misafirlerimizle Cenap Bey.
İyi akşamlar güzel kardeşim.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Halt, o benim yanımda oturacak.
Rahat dur Dumkov.
Şairmiş Dilek, yemekten sonra bize şiir okuyacak.
Halis, baban konuşuyor ama.
Oğlum rahat dur. Sıtkı Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Dilini ısırdı da.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun oturun.
Halt, o benim yanımda oturacak.
Hah, geldi hayırsız.
Ne çabuk.
Yaptırmamıştır hayvana çiş falan anne. Aklı burada yemeklerde.
Pastırmalı börek bitti mi yenge?
Nein, sana ayırdık Galip. Dur orada.
Dur, nereye giriyorsun öyle içeriye paldır küldür? Mö gibi patladın mı?
Güzel konuş, patlatırım ha.
Aman canımın içi, patlatmayalım bir şeyi.
Ne çabuk döndünüz Galip. Yaptı mı her şeyini?
Yaptı yenge.
Doğru konuş.
Ekmek çarpsın yaptı.
Al, yemin yok.
Çarpılırsın tertip, böyle olur.
Um Gottes Willen. Rezalet, çiş çiş yapıyor. Hani yapmıştı Galip?
Tüh yüzüne.
Tüh!
Sanki Münih'in o büyük birhanelerinden birinde gibiyiz İbrikçi. Almancı dostlarımız sağ olsunlar.
Sağ olsunlar da abi, çok yedik. Ölüyorum.
Kuzu kızartmayı fazla kaçırdık İbrikçi. Dans etmeliyiz.
Hey be amcama bak.
Annem daha güzel oynuyor. Biz de oynayalım mı Dilek?
Polka yapamam tertip.
Yaparsın canımın içi. Kolay. Kalk.
Aferin Dilek, hadi hop.
Canımın içi mi dedi?
Asılıyor kıza tertip.
Kırarım ağzını burnunu.
Belinden tuttu tertip.
Tutamaz, gebertirim. O benim canımın içi.
<laughs> Of, başım döndü Ulviye.
Aa, devam et Davut, hadi. Hop.
Bravo Cenab abi.
Sıtkı sen de gel canımın içi.
Kalk tertip, biz de oynayacağız. O benim canımın içi.